Merhaba arkadaşlar hepinize.
Evet, hazır mıyız face to face'e?
Komik mi arkadaşlar?
<laughs> Evet.
Ben gülmedim de.
Hazır mıyız face?
Bana sadık kal Team Lokmacı.
Hala stand
Bet koydum kendi üstüme, haydi.
Ben de 1000 koydum.
Sarı benim. Sarıyı ellemeyelim. Lütfen.
Benim arabanın önünde mık 1 yazıyor bu arada.
Bir de floss, bir de bayıl.
Abi lütfen sarıyı elleme.
Bak full focus harbiden yasak olsun tek kişiye.
Okey.
Boost alamayanlar ağladı bile.
Ya. Close.
Lan lan lan.
Niye?
Ağzına
Adam ya.
Arkada ne oluyor lan?
Bırakıyor ya.
Kanka gel.
Gelme lan. Kim o? Rockbe. <laughs> Oha ne olduk lan böyle?
Biz geri canlanıyor muyuz?
Abi birinci oldum.
Evet.
Canlanıyorsunuz ama gelebileceğiniz mi buraya? Kim o? Arhan mı? <laughs> Oh vuramadım. Kim bu? Bu sonuncu kim?
Kapışmayın.
Selamun aleyküm. <laughs> Lan dur vurma. Oğlum kim arkamdaki?
Aşağıya.
Ya Rockbe.
Rock Bey'e bak. Rock Bey'e atacağım ben.
Yatır oğlum aşağıya.
Rock Bey'e atacağım. Rock Bey at lan aşağı. Yat lan.
Ben arabadan inemiyorum.
Yat.
Plana sadık.
İyi.
F'ye basılı tut.
Plana sadık kalmadın, geçmiş olsun.
Birinciyim. Tunçay abi bana şey yapma. 1 ve 2 olalım. Onun ne oldu? Ananı
Oha araba.
Floss.
Ha, dur Bünye vurmuyorum sana. Tunçay vurmuyorum sana.
Yok öldü amına.
var ya.
Oğlum ağlayacak mısın?
Üçüncü oldum ya.
Bünye ben sana bir şey yazmıştım, hatırlıyor musun Discord'dan?
Kendi takım
Evet. Let's go.
Tamam.
<laughs>
Ama şu isimler gözükmüyor ya. Hah.
Bro yapma. Brom.
Sarı.
Sen bana ne yaptın?
Hani target yoktu?
Dur.
Sen bana yap.
Flows. Flows'u Rockbe. Dur dur. Ha.
Saldım saldım.
Aa attı attı.
Oha Rockbe'nin salacağını düşünmüyordum lan.
Amına koyayım.
Aa birinciyim.
Erdem hoş geldin. Aleykümselam.
Bu ne?
Oğlum ben ilk ya.
Nasılsın Erdem, ne yapıyorsun?
Abi benim kimse
Harbi mi? Oğlum bünyeyi salın la. Niye? Ben geçerim.
Al abi.
Oğlum sen Flows mu birinci? Oğlum dur düştüm lan ben. Dur bu kontrol ediliyor mu?
Tabii efendim.
Aa.
Ben oradan ya.
Abi o gelen dozer kim ya? Tunçay değil mi? Floss kendi kendine düşürdü.
Lan oğlum.
Görüşürüz.
Abi bu araba çok kötü.
Oğlum bu düz gitmiyor. Oğlum bu ne? Gidemiyorum ben. Takıldım.
Ya.
Düz gitmiyor değil. Dönen aksama arkada.
Evet.
Gerçekten gitmiyor bu araba.
Arkayı takıltırsan gitmiyor.
Baba çarpmayın.
Ya bünye. Oğlum gitmiyor bu. Gitmiyor. Dur.
<laughs> Bilerek yapmadım.
Baba bırak beni.
Baksana dönmüyor araba. Şuna bak.
Abi.
Oğlum bunu niye face to face'e koyarsın ya? İyi oyunlar Kerem, hoş geldin.
Ya bir de onlar mı birinci oldu ya?
Ya kim o?
Şunu indirin.
Ha.
Turuncu indir.
Düzeni bozmayalım.
Turuncu indir.
Hayır hayır turuncuya bir şey yok. Arhan geç.
İndir birinci adam.
O tır kim? O tır kim?
Şu birinciyi öldürün.
O tır.
<laughs> Benim kanka.
Ya uşak. Buyur dayı gel.
Geç geç dayı.
Yanlışlıkla düşemiyorum kanka.
Geç geç sen geç.
Düşüreceğim diye düştüm.
Sakin sakin.
Ah hayır. Ha.
Sakin.
Geç geç Bünyo geç. Ananı.
Sakin dedim pembe.
Abi şu turuncuyu öldürün ya.
Pembe pembe yapın.
Şimdi geliyorum lan bekle. İnşallah büyük bir şey gelir.
Ben bir şey yapmadım.
Ah be bu ne? Oha bununla da yaparım. Dur. Ha bu Rock Bey'miş lan. Rock Bey geç bakayım.
Oğlum bu dönmüyor.
Şu kim? Şu kim? Dur.
Dayı bana yol ver lan.
Burnu zaten.
Flow sensin değil mi? Gel lan buraya.
Bilmiyor da.
Hadi görüşürüz.
Düşmedim ki, düşmedim.
<laughs> Düştü düştü.
Düştün bro.
O güzel. Başart hoş geldin.
Bekle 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 geç.
Şimdi şu arabayı bırakalım. Şunu bırakalım.
Buyurun.
Ama ben buradan çıkamam ki.
Bizi bir salın.
Buyurun beyefendi buyurun.
İyi oyun. Sizden ne haber? İyidir, nasıl olsun? Arhan geç.
Ananı
Bünyo geç.
Dur kanka. <laughs> Çekil.
Ben bu arabayla herkesi mahvederim bu arada.
Ama ölürüz ki bak, aynı arabada durmak yok ve geri gitmek yok bu oyunda.
Şu kim?
Aynı arabada kalmayın.
Bak be, sen çok birincisin ama.
Mesela Orhun abi sen nasıl ikinci tur şeyi alıyorsun?
Yakışmadı.
Ya Rabbim ya Resulallah.
Buna sıkılıyor mu?
Birinci, şu turuncuya
Hayır, birinci değilim. Vallahi <laughs> birinci değilim.
Hayır birinci adam.
Vallahi değilim.
Güzel biriyim diyor. Buyur dayı geç çarpma.
Abi herkes mi geçti?
Gelebiliyoruz mu? Şu an 3 ve 3 Lokmacı vs Bünyo, Lokmacı vs Elmris yapıyoruz.
Ya.
O ne lan?
Abi.
Başka bir gün oynarız birlikte.
Oğlum altıma girdin ya.
Aa geldin bana vurdun ya.
Bu ne oğlum?
Oğlum sağa mı düşeyim?
Rokbe, bu motoru kullanabildin mi sen?
Bünyamin abi yapma bak, vallahi gitmiyor ya.
Evet.
Gitmiyor, gitmiyor.
Oh Bünyo, beni kurtardın lan.
Arabam gitmiyor, lütfen çarpmayın.
Ya Orhun seni kurtaracağım diye düştüm bu arada, şakasız.
Arabam gitmiyor, lütfen çarpmayın.
Hayır, bu kim? Bu kim?
Onu sakın.
Aha, hadi lan. Hadi görüşürüz. Kimdi o?
Ben
Beni düşürmeye çalışan.
oğlum seni düşürmeye çalışmıyorum ki ben.
Aa, Bünyamin abi gel bakayım gel.
Önümü görmüyorum.
Gel gel abi gel.
Ya Bünyo.
Bünyamin sen ne diyordun?
Dur lan dur.
Ropke, Ropke oraya bana.
Ben duymuyorum.
Ya Rokbe ya. Of.
Lan tank ne? Oha.
Ben ellemedim ki seni.
Biliyorum, ben senden korktum.
Aleyküm. Ananı
Sen aşağı yatarsın öyle. Konuşma.
<laughs> Sen de benden korktun değil mi? Ya bu, o kim oğlum ya?
olarak kalman lazım. Bence. <laughs> Benim fikrimce öyle yani.
Şu kim ya?
Çarpma çarpma.
Ben niye isimleri göremiyorum?
Yok be, hayırdır.
Tankla kim? Mouse'u sol tıka bassın.
Hayır hayır, öyle bir şey yapmıyorsun.
Basmıyor bas.
Şuradan geçtim mi? Geçtim.
Yok abi ateş edilmiyor zaten arkadaşlar.
Orhun abi birinci turuncuya fokus. Oğlum ne yapıyorsun lan? Arabam tekerleği çıktı.
Dur ya ben bir geçeyim.
Tunçay ellemiyorum hadi.
Ah. Niye vuramadım ben sana?
Bunu geçeyim, başka bir şey istemiyorum ben ya.
Orhun abi uzak dur ya. Daha bunları Hayır trafik var, trafik var.
İşte o çok iğrenç bir araba, o yüzden elleşmiyorum şu an sana.
Kırmızı ışık, kırmızı ışık.
Oğlum kırmızı sana yanıyor yavşak, yolda ben varım.
Lan çıksana çık Rokbe.
Ya ya. Yavaş.
Rokbe arkadan çarpacak mükemmel.
<laughs> Bekle, gel gel. Dur dur. Tank kimse dursun orada. Dur dur orada. Ya oğlum ya. Dursana orada. Oha bu ne lan? Hızlı bir şey gibi.
Şuraya geçmem lazım.
Ohoy.
Lan bu ne?
Oğlum ben üçüncü olmuşum.
Rokbe'yle bak turuncu ile pembe odak.
Ya.
Ya üçüm üç. Üçüncüyüm.
Adamlar.
Birini uzaya gönderdim.
Hayır hayır. Fazla gitti ya.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil, ne demek. Ama tank vurmazsa.
Anam.
Oh tamam.
Bu ne? Aha bunun boost'u. Neyle kullanılıyordu bu?
E tuşu, E tuşu.
Yalan. Aha iyiymiş harbiden. Rokbe pardon. <laughs> Rokbe valla.
Ev.
Aha Rokbe geri çıkarsan oradan.
Lan tank üstüme düştü, tank üstüme düştü.
O tank nasıl kondu oraya?
İşte bu oğlum, işte bu oğlum.
Aha çok güzel bir şeyle geliyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Dur.
Tunçay sen bir efsanesi bro. <laughs> Ben düşmeseydin iyiydi.
Kanka beni uçurma Tunçay abi, ben seni uçurmamıştım ha.
Ne demek uçurma? İçimden geçmiştin oğlum sen benim.
Bir şey diyeceğim. Sen siyah ekranda kaldıydım, düzeldi. O ne lan, biri uçuyor.
Düzelir düzelir abi. Aha.
Aa ben de siyah ekranda kaldım.
Bu kim?
Benim ben.
<laughs> Hiçbir şey yapmadım.
Siyah ekran oldum.
Hiçbir şey. Ah, lan Rokbe ya oğlum.
Bir şey değil mi?
Pardon pardon.
Tunçay. Orhun kahrımdan öldüm kanka.
<laughs> Ben bir açılacaktım tam.
Amına koyayım ya.
Ah lan. Daha çarptım ya.
Be oğlum.
Aa.
Onda düştüm ya.
Abi yapma.
Ona vur, ona vur, ona vur.
Arun abi ben sana vurmadım. Vallahi ben seni geçirmiştim.
Ya sikerim amına koyarım ya.
Oo.
Aa kızdı. Benim siyah ekrana kaldı lan.
Bana vurma, bana vurma, bana vurma, bana vurma.
Lan ben de düştüm Allah kahretsin. Aa düşmedim dur.
Yok E bas.
Dur dur.
E bas.
Dur dur dur. Ne yapıyorsun?
Kesin at onu at.
Sen at onu at ha. Dur ben bir önümü döneyim de bekle.
Bu tank.
Bekle. Gel gel şimdi gel.
Kanka benim.
Hayır F bas.
Gel gel. Gel.
Yolla F basma.
Gel.
Hile.
Gel.
Hileci lokmacı.
Gel.
Hileci lokmacı.
Arkadaşlar bir geçsem. Sen geç şu. Dur bir döneyim. Zaten ittiremezsiniz beni.
Abi ama Uğur abi hile yapıyor ya. Ortadaki F basmak.
Tamam geç.
Alırım o zaman rampayı, hayat boyu bırakmam.
<laughs> O kim? Aran mı gitti aşağıya?
Tamam yol veriyorum bak geç. Aşağı düşeceksin ki.
Oğlum ben daha yeni geçtim ya.
Kim birinci?
Çok işime yarıyorsunuz ya.
Ben üçüncü oldum oğlum. Niye böyle oldu?
Ya kim bu?
Arkanda var.
Kim bu? Kim bu?
Arkanda ben varım.
Onu.
Birinci başka biri o zaman.
<laughs> Yine bir abi topuk attım ama.
Dur rüzgarımı alıyorum dur. Şu kim?
Kafadan bir girdim Flows'a, patladım ama.
Şu kim?
Ay sikerim yine bu ya.
Allah.
Ya. Orhun.
Hayır ya.
Ya bu çok yavaş ama ya. Aha dur lan bir hızlandı bu.
Diyeceğim diye benim ağzıma sıçtın ya. Beşinciyim senin yüzünden.
Tamam oğlum sonuncu değilsin. Sonuncu kim? Aga be Tunçay'mış.
Ben dördüncüyüm.
Oğlum Tunçay'ı vurmayın la.
Öyle bir yer çekerim
Yetişsin.
Selamünaleyküm.
sana. Öyle bir ayar çekerim sana.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Geç geç geç.
Lan.
Kahrından öldü amına koyayım.
Turuncuyu geçiren adam. Ya turuncuyu geçirmem bu arada da. Haberiniz olsun yani.
Anneni, bu ne oğlum?
Ben bunu geçemem bu arada, imkansız. Ne yapacağız?
Onu abi cidden geçirmem yani.
Araba uçtu lan.
Onu abi benimle eşitlenecek arkadaş.
Lan bu ne gitmiyor. Gitmiyor.
Güney abi uçursan önden.
Gitmiyor.
Yap.
Oradan eğim alınca gidiyor.
Tunçay çık ben geliyorum.
Selamünaleyküm.
Chat mi dondu ya, ne oluyor?
Ay.
Tunçay geç.
Ya.
Tunçay.
Ben bir tane vurdum ama <laughs> Arhan'ı kesmiş.
<laughs> Vurdun ya.
Tunçay yol veriyorum ne güzel sana.
Fokusum sen değildin oğlum. Beni bir salın ya.
Ters düştü adam.
Şu nitrolu arabadan bir kurtulayım ya.
Bak Orhun abi bak nasıl görünmez olmaya çalışıyor. Taktik yapıyor. Taktik yapıyor.
Ya büyüyor, ne yapıyorsun? Yavaş oğlum ya.
Kanka lazım.
Zaten 5'le gidiyor araba.
Gitmem lazım.
Lan çık.
Abi bir dakika geçeyim. <laughs>
La Allah belanı.
Flops kaçıncısın? Ne yapıyorsun?
Lan bu ne amına koyayım?
Sen kaçıncısın? Ne yapıyorsun Flops?
Beşinciyim abi.
Tamam bir daha yaparsan ben alt F4.
Be. Abi sen çıksana.
Oğlum bu araba dönmüyor.
O mu dönmüyor bu mu sence? <laughs> Arkana bak bakayım.
Flows'u düşürmemiz lazımdı ya.
Bununla geçemem ki. Çok şanslı olmam lazım.
Güzel. Dördüncülüğü geçtim.
Çekil çekil.
Şu kim karşıda? Tamam geç. Soldan geç. Ya.
<laughs> Bak turuncu düşer geç salarım.
Ya düşme.
Gel Rock'le salıyorum. Gel kardeşim. Gel. Amına.
Allah, bu bilerek yapmadım, haberin olsun.
Geç bakayım Rockbe.
Pembe kim? Pembe kim? Yok
Geç öyle.
Baba pembeyi salabiliriz ya.
geç canımı içi.
Turuncuyu
Bir şey
Üzgün araba.
salmayın yeter.
diyeyim mi? Rockbe kahrından öldü abi.
Video çekil video.
Geçin abi geç. Geç.
Kanka dur kanka.
Geç.
Diye dayanamadım ya.
Orhan abi gel salıyorum hadi.
Sarı.
Hadi salıyorum Orhan abi.
Geç. Hadi böyle git aşağı.
Tamam abi geri gelmeyeceğim mi? Sen geçirtmeyeceğim bu arada arabayı diyeyim de.
Gelmeyeceğim.
Ben araba gelene kadar geçirtmeyeceğim.
Yapma Tunçay.
Ya oğlum ben değilim birinci. Üçüncüyüm ya.
Birle gidiyor bu araba.
Bana ne abi? Bana ne? Tamam çok çarptı.
Bu araba niye birle gidiyor?
Onu 30 kere diyorum ya, geçilmez bununla.
Dur Rock Bey arkadan bir tane burada çıksın. Bana.
Aynen öyle. Aynen öyle Rockbe.
Baba benim araba çok uçtu.
Aynen öyle bro.
Allah ne oluyor lan benim arabaya?
Kahrım.
Kendi kendine döndü.
Ya Tunçay.
Aha.
Ya Tunçay.
Orada dönmesem var ya.
Tunçay abi yapma ya. Ben
Chat harbiden dondu mu? Ne oldu?
Bir şey değil mi? Bak bu arabayı hakikaten salalım.
Bünyo hayır hayır gel iç içe. Bak Bünyo gel, bir taktik söyleyeceğim sana.
arabaya gel.
F'ye basılı tut tamam mı? 3, 2, 1.
Anladım seni. Demin yapıyorduk onu.
Basılı tut. Lan çok erken bastın.
Sal gel gel Rock Bey gel.
Yapıyorduk onu bari.
Tamam gel gel gel. Lan içime gir.
Rock Bey ne yapıyorsun
Heh.
Allah Allah var.
oğlum?
Tamam devam et devam et.
O bu arada bir yere kadar oluyor, haberiniz olsun. Bir yere kadar oluyor.
Tamam devam et. Bünyo.
Beni almadın, beni almadın.
Allah harbiden bir yere kadar oluyormuş.
Bak Namlok'taki 8'e bas, öndeki şeyi kaldır.
Tamam ya o.
Namlok'taki 8'e bas, öndeki şeyi kaldır.
Namlukum yok kanka.
Namlock'taki şeye basarsam ses gelir size.
Bak.
F'ye basılı tut, arabadan çık.
Sol shift, sol shift.
Chat deneme yoğurt olmamış.
Geç geç geç.
Aa takıldım lan.
Abi yürüsene lan.
Vallahi bizim arabaları salın birle.
Oğlum Flows bana yetişmiş. O kadar fazla öldürdünüz ki.
Abi ne bu, hakaret mi?
Orası birinci misin sen?
Hayır dördüncüyüm.
Birinci benim.
Ben ikinciyim abi. <laughs> Devam.
Aha.
Ben sonuncuyum oğlum.
Aram bekliyor.
Tuğçe. Üzgünüm bro.
Bak bana vurmayın. Ben de vurmam. Geçin soldan.
Geç. Bekliyorum.
Zaten vuramazsınız o arabayla da neyse.
Ya bilmiyorum abi yapma ya.
Şuna vurun vurun. Bak büyüyor.
Abi yapma.
Geliyorum geliyorum büyüyor. Geliyorum geliyorum.
Yap.
Geldim geldim geldim.
Sen bana yapıyorsun aynısını. Onu ne yapacağız?
Abi motorum gitti, araba durdu, araba durdu.
Dur dur dur. Geç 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 geç.
Yapma yapma.
Geç gel. Geç. Ben sen değilim.
Ya şu an abi öldürsenize.
Bak bak hala vuracağım diye uğraşıyor. Görüşürüz bro. <laughs> Korna basıyor kanka sen de bana.
Lan tekerleme giriyor.
Rock almaz.
<laughs> Tuğçe dur.
Bunlara bak ya.
Oğlum şu arabadan kurtulayım bak.
Kanka çık kanka.
Hayır! <laughs> Ya oğlum sağa gideceğim, dursana. Allah Allah.
Ben nasıl dördüncü oldum oğlum?
Hadi kamyonlar beni götürün.
Ne zaman bitiyor bu? <laughs>
18'di galiba. Dur bakayım.
Rock alındı.
Ar arkamdaki vuruyor arkamdaki.
La vur vur vur, destekliyorum, vur.
Hayda düştü o.
Hah.
Tamam.
Ya ben daha nasıl dördüncüyüm ya?
Kanka bu biraz dert. Bunu sen...
Heh, tamam. Dur dur.
<laughs> Ya oğlum.
Dur. Dur dur. Tuğçe W basma dur. Tuğçe. Heh. Tamam geç.
Bir şey diyeyim mi?
Yürü yürü yürü.
Ah ah. Lan lan lan.
Flow'su salın artık tamam.
Dur.
Adamın araba gerçekten çok kötü.
Oğlum 5 nasıl oldum ben ya?
<laughs>
Ananı.
Ulan buyurun.
Ha, gel gel Flos gel geç. Vallahi ben çarpmadım bak.
Ya. Ben de çarpayım diye kendimi aşağı attım.
Bas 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 bas.
Plana sadık kal.
Aha! Bu son araba mıydı? Rockbe bitirmiş.
Plana sadık kal.
Lan! Arkadan finish'in oradan uçtum, gördünüz mü?
Ya Flos bitirsene. Sen de mi bitirdin?
Kanka finish'e giremedim.
Ah bunda bir şey yapamıyorum, dur. Şöyle yapsam yok olmuyor.
Sorry. Finish'e gitmem lazım bro, sorry.
Oh ya. Of.
Özür özür özür.
<laughs> Flows niye gitgide uzaklaşıyor? <laughs>
Ya.
Flows ben sessiz oldun, ne oldu?
Bırak.
Yarın kaçta yapıyoruz Flows GTA'yı?
Gel gel gel. Gel sana escort yapıyorum gel.
Bu hangi araba? Oo gel. Dur. Hayır.
Yapamadım ya.
<laughs> Ya.
Rockbe, neler yapıyorsun boş zamanların?
Ah ya oğlum bir kez sağa çarpsaydım ya.
DNF oldun.
Valla aynı ya takılıyor.
<laughs> Biz çay çorba içiyoruz bunları beklemek kadar. Bu ne ya?
Niye bitirdiniz oğlum ya?
Bitirseydim.
Oo bu oyun. Efe oyunun adını mı?